Selamlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere akademik eğitim almamış olup da akademik eğitim aldığı konusunda ısrar eden zavallılardan bahsedeceğim. Akıl hastalarından bahsedeceğim. Bunlar sıklıkla bugün karşımıza çıkıyor. Aslında akademik eğitim almamışlar fakat aldıkları eğitimin akademik olduğunu sıklıkla vurguluyorlar. Çünkü bunlar dediğim gibi zavallılar. Çünkü zavallı bir insan aldığı eğitimi bas bas bağırıp altını vurgular. Ben mesela atölyede kaldığım süre boyunca hiçbir zaman, zaten bu kanalda eski takipçilerimizde ve eski videolarıma baktığınızda bilirsiniz ki hiçbir zaman buradaki atölye eğitimlerini övmedim. Çünkü yetersiz olduklarını biliyorum. Yani atölyeler insanların paralarını alıyorlar ve karşılığında hiçbir şey sunmuyorlar. Zaten sunmak gibi bir niyetleri yok. Çünkü öyle öğrencileri de yok zaten, bakın. Burada sadece e, tek taraflı bir konu değil bu. Yani hocalar sorunlu da öğrenciler çok parlak konusu değil. Öğrenciler de beş para etmez oldukları için ve öğrencilerin nihai, yani öğrenci bile demek istemiyorum aslında onlara. E, ağırlığını da kadın oluşturuyor, kızlar oluşturuyor. Bunu da inkar edemezsiniz. Bir safsata yayamazsınız. Çünkü erkekler e, her gün çalışıyor, gidiyor ve hobi olarak e, sanatı görmüyorlar bile. En azından burada. Başka işte Hollanda'da, Anvers'te veya başka yerlerde tabii ki erkekler de akın ediyor. Kadınlara değindiğimizde her kadın da üzerine alınmasın burada. Ben her, her kadından bahsetmiyorum. İşte atölyelere gidiyorlar ve zaman öldürmek istiyorlar. Killerden heykeller mi dersiniz? Abuk sabuk. Plastik borulardan heykeller mi dersiniz? Saçma sapan çizimler mi dersiniz? Yani biz bunların hepsini gördük. Hani görmemiş olsam diyecektim ki ya ben yalan söylüyorum vesaire. Fotoğrafları da var çünkü. Var yani. Ben eski kendi atölyemin size Google Maps üzerindeki fotoğraflarını gösteririm. Ağzınız açık kalır. Tenekelerden heykeller. Yani heykel demeye bin şahit ister. Heykel demiyoruz çünkü ona. Biz sadece mermerden, bronzdan olan şeylere heykel diyoruz sanatta. Onun dışında resim deseniz resim yok. İşte insanlar bir akrilik biliyor sadece. Bu onların zavallı olduğunun göstergesi. Akrilik çünkü güvenilebilen bir medyum değil. Bunu her videomda belki de söyledim defaatle ama tabii insanlar çok işte bağlı olduğu şeylerin doğru olduğuna inandıkları için de inkar etme eğilimindeler genel olarak. Çünkü bu onların egolarına ters geliyor. Başka birisinden bir şey öğrenip aa evet akrilik kötüymüş demek onların işine gelmiyor. E onlar da ne hali varsa görsünler. Ben kimsenin e, boyasının derdinde de değilim. İsteyen akrilikle resim yapsın, ister isteyen pastelle resim yapsın. Zaten resimleri çocuk resminin ötesine de gidemiyor. Bu da e, gözle görülen bir şey. Onun dışında akademiye değinecek olursak burada baktığınızda bir akademi yok.
Burada bir akademi yok. Çünkü niye diyeceksiniz? Bakın, akademi demek ciddi bir eğitim demek. Ciddi sanatçılar yetiştiren ve e, sanatçılar isterse gün sonunda iş bulsunlar veya bireysel çalışsınlar, ortaya sanat eserleri koydukları yani kurumlara biz akademi diyoruz. Akademiye baktığımızda bunun zaten dünyadaki ilk örneği, tek örneği demeyeceğim ama en etkili örneği ise École des Beaux-Arts'tır. O da Fransa'daydı. Charles Le Brun tarafından kurulmuştu. on yedinci yüzyıllarda yanlış hatırlamıyorsam. İşte daha sonrasında ona Nicolas Poussin gibi ressamlar dahil oldu. Zamanla birçok öğrenci çıkarttı ve klasik barok tekniğini bu Fransız fakültesi, akademisi daha da ileriye taşıdı ve neoklasizmin kapılarını açtı öğrencilerine. Yani neoklasizm sanıldığı gibi aslında atölyelerden çıkmamıştır. Atölyelerden Rönesans ve barok çıkış yaparken daha sonrasında neoklasizm, romantizm ve daha sonrasında gelecek olan naturalizm, işte realizm, empresyonizm daha çok akademilerden ortaya çıkmıştır. Tabii empresyonizm tam akademi ürünü diyemeyiz. Empresyonizm daha çok e, atölyeler ve e, bağımsız sanatçılar tarafından ortaya çıkarılmış bir e, fikirdi. Bir boyama tekniğiydi, öyle söyleyelim yani. Farklı şekillerde bir resim tarzıydı. Onun dışında üslup da diyebiliriz. Akademi yok. Burada baktığımızda ben çevremde akademi göremiyorum. Görseydim zaten bunun en büyük savunucusu hiç şüpheniz olmasın ben olurdum. Hatta size de tavsiye ederdim. Gelin beraber gidelim. Akademide eğitim alalım. İşte dışarıda çay kahve içelim, sohbet edelim, sanat üzerine tartışalım vesaire derdim. Bu e, kaçınılmaz bir gerçektir yani. Ben bunu yapardım. Tavsiye ederdim insanlara ama görüyorum ki burada bir atölye yok. Zaten insanlar söylüyor. Burada akademik eğitim adı altında safsatalar öğrencilerine öğretiyorlar. Öğrenciler de kafasının dikine giden, e, Ikarus demek istemiyorum ama onlara gerçi. Çünkü Ikarus bence iyi bir mit. Güzel bir hikaye anlatıyor ama onlar Ikarus'tan beterler. Güneşe doğru e, uçmanın da ötesinde şeyler deniyorlar. Bütün safsataları deniyorlar. Yani cephaneliklerinde o kadar safsata var ki aklınıza ne gelirse. Vernikleri bile çatlatırlar. Resmin üzerine ketçap da sıkarlar. Çorbayla da resim yaparlar. Öyle resimler zaten yapıyorlar ki üzerlerinden çorba dökseniz dahi bir farklılık meydana getirmiyor. Çünkü bildiğiniz üzere bir sanat eserinin üzerine herhangi bir ufak fırça darbesi vurduğunuzda insanlar göz alışkanlığından ötürü hemen şöyle derler. Bu resimde bir şeyler değişti, bak bozuldu derler. Yani iyi bir sanat eseri böyle aslında ortaya çıkar, böyle yorumlanır. Fakat bunların sanat eserleri sanat eseri olmaktan çok uzak çöp eserler olduğu için üzerine çorba bile dökseniz aslında hiç kimse fark etmez ve e, Yani resimlerine saldırmak e, şudur budur, bunlar zaten gereksiz şeylerdir. Çünkü onlar e, bizlerin seviyesinde, bizlerin liginde değiller. E, bunlarla yarışamazlar. Keza yine Batı'da da e, akademik eğitim olsa da orada da bozulmayı görebiliyoruz. Oradaki bozulma da contemporary saçmalığı adı altında ilerliyor işte. Contemporary Türkçesiyle çağdaş demek, çağdaş realizm adı altında e, birçok genç ressamın saçmalıklar yarattığını biliyoruz. Anlamsız resimler. İşte bir teknenin yanında kadın oturuyor ve bu resim hiçbir şey aslında sizlere anlatmıyor. Fırtınalı bir hava. Resmin adı bile aslında doğru dürüst bir adı bile yok ve kalkıp da insanlar ona evet bu öğrenci yetenekli diyorlar. Ama yetenek arkadaşlar sadece başlı başına üslupla alakalı bir şey değildir. Anlattığınız hikaye nedir? Bir zamanlar Anthony Van Dyck'ın anlattığı hikayeler gibi, Rubens'in anlattığı gibi Daedalus Icarus hikayesi. Van Dyck, ama bugünkü hikayelere baktığınızda hiçbir zaman bir Daedalus Icarus resmi göremezsiniz. Niye? Çünkü bu saf, bu safsata yayanlar, bu sahtekarlar, bu embesiller zannediyorlar ki o hikayeleri aştılar. Artık o hikayelere gerek kalmadı. İşte Daedalus da kim, Icarus da kim, Tesis kim, Jüpiter kim, değil mi? Hiç önemli, Jüpiter'in gerçek ismini bile bilmezler. Ee, onun dışında Grekçe ismini bilmezler yani. Hiçbir e, bilgileriyle, yani bir bilgiyle donatılmamışlardır. Sanat tarihiyle işleri de yoktur. Üsluplar zaten sanat tarihiyle işi olmayan üslupla da alakası olamaz. Çünkü sanat tarihini bilen insan e, üslubu da edinmeye başlar sanat tarihi aracılığıyla. Sanat tarihinden bir haber olanlarsa üslupla hiçbir ilgisi olmaz. İşte vernik de çatlatır, resmin içine ke- kezzap da döker, çorba da döker, her şeyi yapar. Bütün safsataları dener ve safsatanın, emin olun bana güvenin, safsatanın bir sonu yoktur. Safsata sonsuz bir kapı gibi. Bütün saçmalığı denersiniz. Resimlerinizin üstüne <clears throat> örgü de örersiniz. Ketçap mayonez de sıkarsınız. Biraz yanına turşu da koyarsınız isteyenler için. Ama gerçek sanatçı böyle değildir. Gerçek sanat eserleri ciddi üsluplarla ele alınmış ve sanat kaygısı içerisindedir. İncelenip sık dokunmuştur. Dokunmuştur. Onun dışında incelenip sık dokunan bu eserler yine e, mümkün mertebe yavaş ve sindire sindire oluşmuştur. Böyle allaprima gibi kalkıp da işte üç günde, dört günde, bir haftada resim yapmamışlardır. Ger- gerçek sanatçılar böyle. Aksini iddia ediyorsanız yorumlarda tartışalım. Deyin bana yani. Holbein'ın bana iki günde resim yaptığını kanıtlayabilirseniz ben bu işi tümüyle bırakabilirim. Bana Van Dyck'ın bir haftada resim bitirdiğini söyler, söylerseniz tamamıyla bırakacağım. Veya Vermeer, muhteşem Vermeer hiçbir resmini, ne kadar küçük olsa dahi otuza kırk olan resmi, inci küpeli kızı hiçbir zaman bir iki ayda bitirmedi. Bugün tabii insanlar fotoğraf makineleriyle güzel müzelere gittiğinde, Rik Müzesi'ne, Frick Müzesi'ne gittiğinde orada Ram, e, Rembrandt diyorum. Rembrandt da gerçi orada da Rik Müzesi'nde veya Frick Müzesi'nde de vardır Rembrandt'ın bir koleksiyonu. Baktıklarında Vermeer'e Vermeer'i çok kolay, alışılagelmiş bir sanatçı olarak adlandırıyorlar. İşte çok yaptığı şeyler çok basit ama yanında değillerdi. Vermeer orada mücadele ederken hiçbirisi yanında değildi. Ben de yanında değildim ama okuduğumuz şeylere baktığımızda Vermeer'in mücadelesini, Van Dyck'ın mücadelesini, Rubens'in, Velázquez'in, Frans Hals'ın, bir zamanlar Sargent'ın umutsuzluğa düştüğünü biliyoruz. Bir zamanlar Antonio Mancini'ye kalkıp da insanların sen resim yapmamalısın Mancini, bu işi bırak, güzel yapamıyorsun dediğini biliyoruz. Onu inandırdıklarını biliyoruz. Aynı şekilde John Singer Sargent gibi üst seviye, high level bir ressamın. Ben daha ondan daha iyisini görmedim empresyonizmde. Gerçekten empresyonizmde daha iyisini görmedim ve siz bunun bir şaka olduğunu düşünüyorsunuz birçoğunuz. Sizin için Sargent sadece sıradan birisi. E, kömürlerle eskiz yapmış. Yaptığı şeyleri basit zannediyorsunuz. O zaman e, bu cevabım sizlere gelsin. Eğer basit olduğunu düşünüyorsanız siz de bir tanesini yapın. Bana bir Sargent kopyası gösterin. Eğer o kadar da kolaysa gösterin. Ben hiçbir zaman iyi yapılmış bir Sargent kopyası görmedim henüz. YouTube'daki sanatçılar bile, sanatçı demek istemiyorum aslında kendilerine. YouTube'daki ressamlar bile, yabancılar Sargent'ın yanına yaklaşamamıştır. Niye? Çünkü o adamın dehası ona özgü de o yüzden. Yani insanların bir ressama yaklaşması çok zor. Kendi çağdaşı olduğunda bir yere kadar yaklaşabiliyor. Van Dyck'ın Rubens örneğinde olduğu gibi. Çünkü Rubens Van Dyck'ın hocasıydı. Ama siz ya da ben onların atölyesinde eğitim almadığımız için onlara yaklaşmamız pek de mümkün değil. Onların gölgesinde kalmaya devam edeceğiz ve bu kötü bir şey değil, onların gölgesinde kalmaya devam etmemiz. Ama yaklaşmaya çalıştıkça elimizden geldiğince de bir şeyler üreteceğiz. Bunun dışında bunun dışında akademik eğitime de dönersek dediğim gibi akademik eğitim École des Beaux-Arts'la başlamıştır. Avrupa'da, Fransa'da. Zaten Doğu'da akademik eğitim hiçbir şey yok. Yani kendinizi kandırmayın. Rusya'daki akademik eğitim bile en iyi öğrencilerini çöküş döneminde vermiştir. <clears throat> Bunlardan bir tanesi Ivan Kramskoy, diğeri ise İlyarepin'dir. İlya Repin'in öğrencisiyle gelenek devam ederken bir yerden sonra çökmüştür. O da Valentin Serov'dur. Her ne kadar sevsem de Valentin Serov'un empresyonizmin ötesine gittiği, gittiği için kendisini affedemem. Valentin Serov'un saçmalıklarını affedecek değilim. Çok büyük bir ressam Valentin Serov ama affedilir bir yanı da yok. Yani hocasından öğrendiklerini vesaire bir elinin tersiyle kenara itip e, kendince özgün olmayı seçti ve insanların unuttuğu şey de şu. Ben her zaman söylüyorum. Özgün olmak demek sizin safsata yaymanız anlamına gelmiyor ama bu dediğim gibi e, farklı bir videonun konusu aslında. Çünkü bunu her ne kadar anlatsam da kimseler bunu anlamıyor. Ben de boşuna çene çalmış oluyorum. Onun dışında akademik eğitimde de dediğim gibi École des Beaux-Arts'taki eğitimlere girin, bakın, inanmıyorsanız araştırın. Elinizin altında internet var. Kibri bir kenara koyun. Safsatanızı, egonuzu bir kenara koyun ve École des Beaux-Arts'a bir bakın. Yani gavur dediğiniz, ecnebi dediğiniz, kafir dediğiniz insanların sanatına bir bakın ve görün bakalım. O nasılmış, onlar nasıl resim yapıyormuş veya siz nasıl resim yapmaya çalışıyormuşsunuz. Bunlar üzerinde bence biraz durun. Yani bunları düşünün.
Bunları düşünün, bu şekilde gelişirsiniz. Aksi takdirde ucuz kopya da olamazsınız. Bir saçmalığın içinde, sarmal bir döngünün içinde dönmeye, spiral döngünün içinde dönmeye devam edersiniz. Bu da benim sorunum olmayacaktır. Bu benim sorunum değil. Üslup da benim bir sorunum değil. Yani işte öyle insanlar oluyor. İşte üslubu çok dert eden insanlar var. Kusura bakmayın da sevgili takipçiler, sevgili hanımefendiler, sevgili bayanlar. Caravaggio'nun üslubu sandığınız gibi aslında o kadar da kibar değildi. Ee, birçok videomda da anlattım. Caravaggio'nun ama e, müzelere gidip fırsatını bulsanız veya e, resimlerine baktığınızda kendinizden geçmesini biliyorsunuz. Birçoğunuz belki de anlamıyorsunuz. Vahşet olarak görüyorsunuz. Anlamsız bir vahşet. Değil mi? Ama resimlerini sevseniz de gerçek karakterini öğrendiğinizde kendinize yediremiyorsunuz ve bunun sahte bir bilgi olduğunu düşünüyorsunuz. Sizlerin gözünde Caravaggio çok kibar bir adam, kadınların elini tutmuş, öpmüş bir adam zannederken Caravaggio aslında o kadar da kibar bir adam değildi. Tam tersine asabi bir adamdı ve hayatınızı iki üç gün içinde cehenneme çevirebilirdi onun tam tersi yönüne gitmeye çalışırsanız, yani suyundan gitmeseydiniz. E kaldı ki zaten sanatçılar böyleyse ben niye insanların suyuna gitmeye çalışayım ki? Böyle yazılı bir anlaşma mı var? Böyle bir sözleşme mi imzaladık? Kalkıp da insanlarla işte ben size e, çok kibar olacağım, çok şöyle davranacağım, böyle davranacağım diye bir anlaşma imzalamadım. E, bunların dışında akademik eğitime bakın. Ya, akademik eğitimi anlatacağıma videonun birçok kısmında Van Dyck'ı, şunu bunu anlattım, Sargent'ı anlattım. Sevdiğim sanatçılar olduğu için asıl konuya gelemedim. École des Beaux-Arts'taki eğitime baktığınızda zaten insanların insan yapısını iyi incelediklerini bilirsiniz. Figürleri iyi incelediklerini bilirsiniz. Sizin sandığınız gibi internette gördüğünüz saçma fikirlerin aksine böyle kalkıp sürekli kas vesaire iskelet yapısı çalışmamış sanatçılar. Görüyoruz bunu. John Singer Sargent'ın iskelet yapısının çalışmadığını biliyoruz. Efendime söyleyeyim, e, Bouguereau'nun kafayı insan kaslarıyla bozmadığını biliyoruz. Bouguereau görünene odaklanırdı. İnsan kas yapısına değil. Ama onu da mümkün mertebe düzgün bir şekilde çizmeye çalışırdı. Zaten görüyoruz. Yani inanmıyorsanız bakın. Bouguereau'nun akademik eğitimine bakın. Akademik çalışmalarına bakın. Nicolas Poussin'in akademik, akademik çalışmalarına bakın. Pompeo Batoni'nin akademik çalışmalarına bakın. Ondan sonra gelip yorumlarda bana deyin ki ben akademik eğitim aldım. Sen almadın. Ee, bu yüzden sinirlisin deyin. Yani güldürmeyin beni. Çünkü komik bir hal alıyor. Yani ben akademik eğitimi savunurum. Akademik eğitim alamamış olmam benim kötü olduğum anlamına gelmez. Çünkü unutmayın, bu iş akademiyle değil, atölyelerle başladı. Onun dışında zaten burada katılabileceğimiz bir akademi yok. Olsaydı da ben de giderdim. İlk giden de ben olurdum. Merak etmeyin o yüzden. Ve saçmalamayın. Saçmalamayın. Okuyun. Sanat tarihine bakın. Sırf videolar sizi geliştirmez. Ahmaklık etmeyin. Bir bakın videolara. Videoları diyorum. Yazılara bakın, bunun hakkında yazılmış. Resimlere bakın. Bouguereau'nun dediğim gibi çalışmalarına bakın. Leonbonnat'ın akademik çalışmalarına bakın.
Yani Henri Matisse gibi dandik bir ressamın bile akademik çalışmalarına bakın. Göreceksiniz ki Henri Matisse başında iyi bir ressam olma yolunda ilerlerken sonradan e, aklı şirazesinden kaymış, kopartmış bütün devreyi yakmış ve saçma sapan bir hal almış. Bunu fark edeceksiniz. Ama okumadığınız zaman aklınıza şöyle bir şey gelecek. Ya işte herkes şöyledir ya da herkes böyledir gibi şeyler gelecek. Böyle olmasın. Bir bakın yani, insan bakar ya, okur. Ondan sonra yorumunu yapar. Yanlış olduğum bir yer olursa tekrardan yorumlarda belirtirsiniz. Ama okumadan, en nefret ettiğim şey de odur. Okumayan, araştırmayan insanların yorum yapması. Sırf yorum yapmak için. Abidik gubidik nickname'lerle işte e, tavşanmış, kuşmuş, kelebekmiş, böyle saçma saçma e, nicklerle geliyorlar. İşte e, biz akademik eğitim aldık, sen almadın diyorlar. Tamam, ben de size diyorum. Kibirse de dediğim gibi sonuna kadar kibir. Van Dyck'ın kibrine sahibim. Caravaggio'nun kibrine sahibim. Size aziz olduğumu hiçbir zaman söylemedim. Yapacak bir şey yok. Siz madem zaten sevmiyorsunuz azizleri, iyi insanları tırnak içinde sevmiyorsunuz. Onlar size göre kötü, ensesine vurup ekmeğinizi alacak tipler. Tamam, ben de şeytanı oynarım o zaman. Ben şeytanı oynarım. Hiçbir korkum da yok. Şeytanı da oynarım. Ee, aksini de iddia etmem. Kibirse sonuna kadar kibir, bakarız. Kim daha iyi, kim kötü bakarız. Kanalda da gösteririz. Varsa öyle cesaretiniz getirirsiniz bana. Bana bir tane otoportrenizi getirin yağlıboya. Bana bir tane figür çalışmanızı getirin. Düzgün yapılmış. Abidik gubidik değil. Bana bir yani öyle saçma saçma sizin okullarınızda öğretilen çalışmalar değil. Bugro gibi insan vücudu çizdiğiniz bir çizimi bana gösterin. Deyin ki bak ben Bugro seviyesinde yapabiliyorum deyin. Yok yapamıyorsanız da yapamıyorsanız da başınızı ellerinizin arasına alıp bir düşünün ya. Ben yapamıyorum. Çok fazla ses etmeyin bunlar sizde yoksa. Ve olmadığını zaten bildiğim için de bu kanalda elimden geldiğince insanlara da öğretiyorum. Ten renkleri neyle karıştırılıyor? Sizin hoca diye tabir ettiğiniz insanlar ten renklerini bilmiyor. İsterseniz bir gün canlı yayına katılsınlar. Ben konuşmaktan e, zevk alırım böyle şeylerde. Tartışırız bakalım sizin hocalarınız. Bakalım ten renklerini biliyorlar mı? Karmin rengi nerede kullanılır? Sadece dudaklarda mı kullanılır karmin rengi, yoksa karmin rengi aslında başka şeylerde de kullanılabiliyor mu nötralize bir şekilde? Bunları tartışırız değil mi? Yani dediğim gibi tartışmaysa sonuna kadar tartışırım ama mantıklı bir konu olmalı. Öyle kalkıp da akademik eğitim almamış ki akademik eğitim almak almamak suç değildir arkadaşlar. Bunu da yineleyeyim. Atölyelerden eğitim alabilirsiniz. Unutmayın. Sir Thomas Lawrence kendi kendine eğitmiş bir ressamdı ve üst seviye, İngiliz resminin üst seviye önde gelen prenslerinden bir tanesiydi Van Dyck'tan çok çok sonra. Ya kalkıp da diyemezsiniz yani Sir Thomas Lawrence'a, kusura bakmayın hanımefendiler, beyefendiler. Sir Thomas Lawrence işte sen bir de Sir'sün, Lord'sun. Kendi kendine işte eğitmişsin, sen akademik eğitim almamışsınız diyemezsiniz. Çünkü hepinizden daha iyi, benden de daha iyi. Çoğu ressamdan, bugün yaşayan birçok ressamdan daha iyi. Kimse onun yanına yaklaşamıyor. E hal böyleyken neden e, aslında gerçek kibri siz yapıyorsunuz da sonra Kendi duygularınızı aynalama şekliyle bana yansıtıp benim kibirli olduğumu tabir ediyorsunuz. Bu da ironik bir durum aslında. Komik bir durum. Neyse yani anlatacaklarım bu şekilde. École des Beaux-Arts'a bakmak isteyenler baksın. Böyle bir video da zaten yapmıştım. Rubens Atölyesi ve École des Beaux-Arts arasındaki farklılıklar diye. Tabii çok insan izlemedi. Ee, ne yapalım? Çok fazla insan izlemedi. İlgi göstermediler ama o videoyu izleyin. Ondan sonra tartışırız. Bakalım akademik eğitim var mıymış burada? Akademik eğitime sahip kişiler var mıymış? Yoksa yok muymuş? Görürüz yani. Ben dediğim gibi atölyelerin içine girip çıktım. Görmedim. Akademik eğitim alan kişinin bile yani kendi tabiriyle akademik diye lanse edebilirsiniz ki ironik kısım da şudur aslında. Giriş sınavında insanlardan güzel bir şey çizmelerini isterler. İsmini vermeyeceğim. Siz iyi biliyorsunuz. Giriş sınavında insanlardan iyi bir şey çizmelerini istiyorlar. Böyle işte çalışın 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 diyorlar. Paralarını alıyorlar kursta. altı ay belki de yedi ay bilmiyorum. Paralarını alıyorlar. Sonrasında ilginç bir şey oluyor ama. Sonrasında çok garip bir şey oluyor. Ee, içeri giriyorsunuz. Akademi diye tabir ettikleri tırnak içinde yere giriyorsunuz ve sonra fark ediyorsunuz ki o çizdiğiniz eğitim, aldığınız o eğitim altı ay yedi aylık süreçte resim kursunda aldığınız eğitim artık burada işe yaramıyor. Niye, niye, ne, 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 ne değişmiş olabilir? Değil mi? Bana anlatın bunu yorumlarda. Deyin ki şu değişti. Ne değişti? Sen insan çizmek için oraya girdiğini söyledin. Güzel atlar çizmek için girdin. Güzel atlar, güzel köpekler, Velázquez'in bir zamanlar resmetmiş olduğu gibi ama sonrasında tuhaf bir şeyler oldu ve sanki hocaları yeteneksiz olduğu için onlardan artık onların egosuna ters olduğu için oranın alf, alfa ve omegası o kendilerine hoca diyenler, ben onları kör liderler diyorum. Onlar olduğu için bir problem yaşandı ve öğrencilerin artık e, çoğunluğu da zaten kadın olduğu için, bayan olduğu için öğrencilerinden artık iyi resimler istememeye başladılar. Tam tersine onları soyuta çektiler. Bak biz, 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 biz bunları biliyoruz. Atölyedeki insanlarla ben zaten konuştum. Orada aka, işte akademi diye tabir ettikleri saçmalıktan, ahırdan mezun olan birisiyle konuşmuştum. Kendine ressam diyordu. Dedim ki sen madem akademiden mezun oldun niye iyi şeyler çizmiyorsun vesaire. O da kaybolmak istediğini bana söylemiş işte, yani saçmalıklar yaymak istediğini böyle. Tabii saçmalık yayıyorum demedi o, ben bunu diyorum. Yani kendisi işte kaybolmak istediğini, farklılık göstermek istediğini, işte intihar eden insanlar, ölüm, nefret gibi duyguları resmetmek istediğini söyledi. Bu da ilginç bir şey yani insanlara saçmalık yaymak. Dediğim gibi nefret sanatın konusu değil, serserilik değil, tam tersine. Bir zamanlar Rubens'in kadınları etten, kemikten, şehvet içerisinde yarattığı gibi bir sanat ihtiyacımız olan şey buyken bugünlerde insanlar kapasiteleri o kadar da iyi olmadıkları için çirkin şeyleri çizmeye devam ediyorlar. Aslında bu insanlar düz çizgi bile çizemiyor. Çok tuhaf. Neyse, an, Anlatacaklarım bu kadar. Daha çok şey anlatırdım ama dediğim gibi zamanım da boşa gitmesin. Onun dışında yine üzgün olduğumu sizlere söylemem lazım. Herhangi bir rol vesaire yapmıyorum. Niye diyeceksiniz? Ben bugün Anthony Van Dyck'ın e, hayatını anlatmak istiyordum aslında. Nasıl bir ressamdı serimizin on dokuzuncu bölümünde. Fakat böyle konular araya girince bir video yapayım dedim yani. Akademi neymiş ne değilmiş bunu öğrenelim. Nerede ortaya çıkmış? Biz akademiyi taklit edebiliyor muyuz, değil mi? Bunlara bir bakalım istedim ve umar-, umuyorum ki bundan sonra insanlar daha doğru, daha düzgün bir şekilde, doğru bir perspektiften yorum yapacaklardır. Ve son bir şey söyleyip yineleyip, e, gideceğim. Videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar modernseniz, çağdaşsanız rica ediyorum bir şeyler öğrenmek istiyorsanız bu kanala gelin. Yok gelmiyorsanız, benden nefret ediyorsanız ki bu iyi bir şey. Benden nefret ediyorsanız bu iyi bir şey. Çünkü bu benim iyi bir yolda olduğumu gösteriyor. Çünkü hepiniz beni pohpohlasaydınız, hepiniz beni pohpohlasaydınız ben o zaman yanlış bir şey yaptığımı anlayacaktım. Gerçekten bakın benim turnusol kağıdım aslında buradaki izleyiciler, birçok izleyici ve yorum yapanlar. Eğer çok fazla iyi yorum gelirse ben anlıyorum ki ben bir şeyleri doğru yapamamışım. Benim turnusol kağıdım bu, benim deneyim. Fen biyoloji deneyim gibi bir şey bu. Benim doğruluk haritam. Ama eğer insanlar ya bu hiç iyi olmamış, bu kötü olmuş vesaire derse ben iyi yolda olduğumu biliyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü çağımızdaki insanlar sanatın serisinden anlamıyorlar da o yüzden. Neyse, kendinize çok iyi bakın. Klasik sanattan, güzellikten ayrılmayın. Gerçek akademiler günümüzde kalmamış olsa bile e, kendi kendinize eğitebilirsiniz. E, çeşitli yani yolunuz Floransa'ya düşerse Floransa'dan gerçek bir akademik eğitim alırsınız. Sahte buradaki gibi içi boş eğitim adı altında safsatalıkları, safsataları da öğrenmemiş olursunuz. Hem zihninizi bunlarla doldurmamış olursunuz. E, diyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.